Önce yaptığım yövmeleri söyleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra konuşalım. Eldivas 2300, Mehmet abi 2300, Davut abi 2150, İbrahim ve Tahir 2000 arkadaşlar. Artı izin parası. Arkadaşlar varsa bir sıkıntısı olan lütfen paylaşalım.
Yok abi, Allah bereket versin. Yok abi, sıkıntı yok.
Razıysanız arkadaşlar, razı değilseniz ciddi anlamda konuşalım.
Yani ben kendi şahsım adına söyleyeyim. Yani benimle para girmez bizim aramıza ya, öyle söyleyeyim yani.
Eyvallah. Tamam. Tamam biz arkadaşlar, var mı sıkıntı ha? Tamam mı? He. Bereketinizi görün kardeş. Elinize sağlık. Hadi Allah'a emanet olun. Eyvallah. 5 saat orada olacak, 6.
Gideriz canım ya, onu yaparız.
He. Öyle durumlar olacak da.
İlk başta da sana söyledik yani.
He.
Sıkıntı yok. Orada da elinden geleni yaparız.
Öyle durumlar olacak da.
Gider geliriz.
Var mı sıkıntı? Gençler nasıl, iyi mi?
İyi maşallah yetişiyorlar.
Gençler öğreniyor mu? Kardeş sizinkini buraya bir 8'e düşürdük saatleri. Zaten yoruluyoruz. Sabah derken kalkıyoruz. Tamam şeyi bir de şu her sene dolduğu zaman biz şey veriyorduk 1000 lira. Ondan sonra senesi dolan varsa da bu sene herkese 2'şer bin lira verelim abi. O bizim gönülden şey verdiğimiz bir şey yani. Primiyle falan biriken bir şey değil. Var mı yılı dolan var mı? Tam yılı dolan.
Yok, benim 6 ayda olmuş.
<laughs> Daima yapalım güzellik.
Benim 2 ay kaldı.
Ben sana rakamı söyleyeceğim.
Benim 2 ay kaldı.
2 ay mı kaldı? Tamam, 2 ay dolunca 2000 lira ekstra bonus verelim abi. Bir yövmiye bonus verelim abi.
Tamam, bir yemeğe bonus verelim evet.
He. Gençler 1170 kardeş, 1400 kardeş. Razı mıyız? Ha? Var mı sıkıntı? İçinizde yani bir sıkıntınız varsa yetmez diyorsanız söyleyin. Tamam, 1400 senin her Haziran, her yılın 6. ayında da bir zam daha alacağınız kardeş.